Merhabalar, ben Doktor Akın Savaş TOPLU. İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi mezunuyum. Aynı fakültenin sualtı hekimliği ve hiperbarik tıp alanında uzmanlığımı tamamladım. Şu anda da aynı ana bilim dalında öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Sizlere bu videoyu hazırlamamın nedeni sizleri tıbbın değişik branşlarının tarihiyle ilgili yazılan kitaptaki e, sualtı hekimliği ve hiperbarik tıp bölümüyle ilgili biraz daha fazla bilgilendirmek. Sizlere bizim ana tedavi aracımız olan basınç odası konusunda ve uyguladığımız hiperbarik oksijen tedavisi konusunda kısa bir bilgi vermek istiyorum. E, sualtı hekimliği ve hiperbarik tıp tıbbın diğer branşlarıyla kıyasladığımız zaman nispeten daha genç bir branş. Yani elli altmış yıllık bir geçmişi var. E, ve ortaya çıkış nedeni aslında insanların su altına ilgi duymasından dolayı ortaya çıkmış sualtı hekimliği. Çünkü insanlar suyun altına girdiği zaman ya da basınç altında çalıştıkları zaman, işte kezon e, projelerinde, çeşitli tünel ve köprü inşaatlarında basınç altında çalıştıkları zaman ortaya vurgun diye bildiğimiz dekompresyon hastalığı çıkmış ve bu hastalara basınç altına aldıklarında fayda sağlandığı görülmüş. Tabi zamanla oksijenin keşfi, oksijenin tıbbi kullanıma girmesi basınç altında da oksijenin yararlarını göstermiş ve dekompresyon hastalığı gibi hastalıkların tedavisinde faydalı olduğu bu hiperbarik oksijen tedavisinde anlaşılmış. Bunun yanında başka hastalıklarda da kullanılmaya başlayınca da dünyada yaygınlaşmaya başlamış. Bir elli yıl önce falan bütün dünyada çeşitli ülkelerde basınç odaları arttırmış, artmış ve birçok hastalıkta bu tedavi yöntemini kullanmaya, kullanmaya çalışmışlar. Tanımlayacak olursak hiperbarik oksijen tedavisi kapalı bir sistem içerisinde hastalara bir atmosferden yüksek basınçta oksijen solutma yöntemiyle yapılan tedaviye biz hiperbarik oksijen tedavisi diyoruz. İki türlü basınç odası kullanılıyor. Bunlardan bir tanesi burada gördüğünüz gibi çok kişilik basınç odası. Birden fazla kişi içeriye girebiliyor, birden fazla içeri alınabiliyor. Hatta hastaların yanına sağlık personeli, hekim, hemşire, sağlık personeli alınabiliyor. İçeriden dışarıya personel transferi söz konusu olabiliyor. Bu basınç odaları, çok kişilik basınç odaları iki bölmeli basınç odalarıdır. Bir tanesi ön bölme, diğer kısmı ana bölme. Ana bölmede hastalar tedavi görüyorken ön bölme boş vaziyette, kapı açık vaziyette duruyor. İçeri bir personel ya da sağlık personeli herhangi bir şey transfer etmemiz gerektiği zaman herhangi bir kişiyi, kişi buraya giriyor, sonra bu kapı kapatılıyor, buradaki basınç eşitleniyor ve içeri personel aktarımı yapabiliyoruz. Aynı şekilde dışarıda personel çıkarmamız mümkün olabiliyor çok kişilik basınç odasında. Halbuki tek kişilik basınç odalarında bir tek hasta içeri giriyor. Dolayısıyla klostrofobisi olan, kapalı yer korkusu olan hastalar o basınç odalarına giremiyorlar. Yani korkuyorlar, giremiyorlar. Sedasyon gerekebiliyor onlarda.
Manuel olarak opere edilebilir tedavi. İşte vanaları var burada gördüğünüz gibi. İçerideki basınç ayarlanıyor. Hastalara oksijen veriliyor. İçeriği biz sürekli monitörize etmek durumundayız. Çünkü yüksek oksijen demek yangın riski demek. O nedenle burada yangın söndürme e, sistemini görüyorsunuz. Herhangi bir yangın anında anında yağmurlama sistemiyle içerideki yangına müdahale etmemiz gerekiyor. Çünkü yüksek oksijen basıncı demek eşittir yangın riski demek. Yangının oluşması için üç şeyin bir araya gelmesi gerekiyor. Değil mi? Yakıcı bir gaz, yakıt yani yanan bir madde ve kıvılcım. O nedenle dikkat ediyoruz. Bir de böyle kontrol panelimiz var. Otomatik olarak da tedavi düzenlenebiliyor. Bilgisayara tedavi tablolarını yüklüyoruz. Sonra başlattığımızda otomasyon sistemi kendi kendine içerinin basıncını, süresini, oksijenini ayarlayarak tedavi tamamlıyor. Hangi hastalıklarda kullanıyoruz biz? Şu anda Sağlık Bakanlığımızın kabul ettiği on yedi endikasyon var. Bu endikasyonların hepsinde aslında herhangi bir nedenle vücutta herhangi bir doku ya da organda bir oksijen azlığı söz konusu. İşte bizim amacımız da oraya aslında oksijen göndermek. Yani aslında çok basit bir fizik kanunu. Basıncı arttırarak çözünen gaz miktarını arttırıyoruz. Böylece hastalara fayda sağlamaya çalışıyoruz.